Ali Karahasanoğlu. İsrail'in savunma hakkı var da Gazze'deki bebeklerin ahı yok mu? Bir yıllık, 10 yıllık haber özetleri sunmuyorum. Yakın tarihten dünden iki olayı, önceki günden bir olayın, 2 hafta öncesinden bir olayın haber metinlerini vereyim. Dün gerçekleşen son olayın haber metni şöyle. Amerika'da yetkililer Brown Üniversitesi'nde düzenlenen silahlı saldırıda 2 kişinin öldüğünü ve 8 kişinin yaralandığını açıklarken, Başkan Donald Trump şüphelinin gözaltına alındığını belirtti. Üniversitenin açıklamasında bir şüphelinin gözaltına alındığı ve ikinci bir uyarıya kadar öğrencilerin saklanmaları, kapıları kilitlemeleri ve telefonlarını sessize almaları istenmişti. Yine dün gerçekleşen bir başka olayın haber metni ise şöyle. Avustralya'nın New South Wales eyaletine bağlı Sydney kentindeki plajda düzenlenen silahlı saldırıda 12 kişi hayatını kaybetti, ikisi polis, 29 kişi yaralandı. Avustralya Yahudileri Yürütme Konseyi Eş Başkanı Alex Rivkin, Sky News'e verdiği röportajda silahlı saldırının gün batımında başlayan Yahudi bayramı Hanuka'yı kutlayan bir etkinlik sırasında sahilde meydana geldiğini söyledi. Şu da bir önceki gün yaşanan Suriye'deki olayın haber metni. Suriye'nin orta kesimlerinde yer alan Humus ilinin Tedmur, Palmira ilçesinde asayiş amacıyla devriye faaliyeti yürüten Suriye ordusu unsurlarıyla Amerika askerleri silahlı saldırıya uğradı. CENTCOM saldırıya ilişkin yaptığı açıklamada 2 Amerika askeri personeliyle bir Amerikalı sivil hayatını kaybetti, 3 Amerikan askeri personeli de yaralandı ifadelerini kullandı. Bir de 27 Kasım tarihli haberi verip hepsini birden yorumlayalım. Beyaz Saray yakınlarında vurulan 2 ulusal muhafız hayatını kaybetti. Saldırganın Amerika'nın Afganistan'ı boşaltırken kendilerine yakın olarak görüp göç ettirdiği bir isim olduğu açıklandı. Dünkü iki olay, bir önceki günkü olay ve 2 haftaki önce yaşanan olaylar bize bir mesaj veriyor olmalı. İsrail bir soykırımı Gazze'de sürdürüyor. Amerika ve Avrupa soykırım yapan İsrail'e desteğini sürdürüyor. Ama İsrail'in ateşkese rağmen devam ettirdiği soykırımda kendisini masum gösterme gerekçeleri başka birileri tarafından da kullanılmaya başlanırsa neler olabileceğinin iz düşümlerini de görmeye başlıyoruz. İsrail Gazze'lilere yönelik soykırımını biz kendimizi savunuyoruz diye izah ediyor. Bu izahatı içimizdeki CHP'liler bile, hatta Taha Akyol gibi bazı sözde milliyetçiler bile makul buluyor. O zaman buyurun, üniversitede yaşanan ölümle sonuçlanan saldırıyı da ilgili kişi ben kendimi savundum diye izah etmeye kalkarsa ne yapabilirsiniz, ne diyebilirsiniz? Sakın mantıklı mantıklı cevaplar üretmeye kalkmayın.
İki kişiyi öldüren eylemciye aktif bir saldırı yok ki kendisini savunmuş olsun şeklinde mantıklı bir cevap vermeye kalkışmayın. Böyle mantıklı bir cevap İsrail saldırısında gündeme gelmiyorsa, Almanya'sından Amerika'sına kadar bütün batılı devletler 7 Ekim'deki Filistinlilerin kendi topraklarının işgal edilmesine tepki göstererek yaptıkları bitmiş bir eylemi 2 yıldır sürdürülen soykırımın gerekçesi yapmaya kalkıyorsanız, üniversite çatısı altında iki kişiyi öldüren eylemci de size kim bilir nasıl bir meşru müdafaa senaryosuyla gelir. Dünün ikinci olayı ise İsrail'le çok daha yakından ilgili. Yahudilerin bir etkinliği sırasında gelişigüzel kurşunlar sıkılmış, 12 kişi öldürülmüş. Avustralya'daki Yahudilerin ne günahı var diyebilmeniz için Gazze'deki hastanede küvözde tedavi gören bebeklerin ne günahı var diye önceden sormuş olmanız gerekir. Biz sorduk, bu soruyu şimdi yineleyebiliriz. Ama Almanya bu soruyu sormuş muydu? Hayır. Amerika bu soruyu sormuş muydu? Hayır. İsrail bu soruyu sormuş muydu? Hayır. Hatta Avustralya'da Yahudi etkinliğine katılan o insanlar bu soruyu acaba daha önce sormuşlar mıydı? Bildiğimiz kadarıyla hayır. O zaman ki Avustralya'daki etkinliğin organizatörlerinden Avustralya Yahudileri Yürütme Konseyi Eş Başkanı Alex Ryvchin son olayın hemen akabinde şu açıklamayı da yapmış. Bu Yahudi topluluğunun mutlu bir olayı kutlamak için bir araya geldiği en iyi hali, eğer bu şekilde kasıtlı olarak hedef alındıysak bu hiçbirimizin hayal bile edemeyeceği bir ölçekte bir şey, korkunç bir olay. Evet, korkunç bir olay ama Gazze'deki insanlar bu korkunç olayı bir defa değil, 3 defa değil, 2 yılı aşkın süredir her gün, her saat yaşıyorlarsa, hele hele Avustralya Yahudileri Yürütme Konseyi Eş Başkanı Alex Ryvchin korkunç olay dediği olayın her saat tekrarlandığı Gazze'deki insanlarla dayanışma amaçlı olarak Avustralya'da geçtiğimiz aylarda yürüyüş düzenlendiğinde bu güvensiz bir ortama sebebiyet veriyor, bu yürüyüşler yapılmamalı diyebiliyorsa, yani İsrail bebekleri öldürsün, bu öldürmeler sırasında İsrail'in güvenliği için Amerika yardım etsin, Avrupa yardım etsin ama dünya genelinde insanlar bu soykırımı protesto etmek isterse o gösteriler yasaklansın diyorsa, şimdi kendi düzenlediği bence de güvensiz ortama sebebiyet veren Yahudi etkinliğine bir saldırı olduğunda bu korkunç bir olay deme hakkını da kaybetmiş olmaz mı?
Hepimiz dürüst olalım. Kimse kimseyi öldürmesin. Kimse kimsenin toprağını işgal etmesin. Kimse kimsenin mülkiyet hakkına saldırıda bulunmasın. Bu temel ilkeler çerçevesinde barış içinde yaşamaya hepimiz katkı sunmalıyız. Ama hepimiz bunu yapmalıyız. Birimiz ben bu katkıda yokum diyorsa, ben bildiğimi okurum, benim silahım var, beni destekleyen Amerika var, Avrupa ülkeleri var, ben güçlüyüm diyorsa, kendi imza attığı olaylar korkunç boyutların çok ötesinde olduğu halde hatırlatmaları hiç dikkate almadan soykırımı sürdürürse, başka yaşanılacak olaylar hakkında korkunç nitelemesi yapma hakkını da kaybeder. Suriye'deki olay ve Amerikan Senatosu'na yakın bir alandaki ulusal muhafızlara yönelik saldırılar da, Amerika'nın gerek Afganistan'da gerek Irak'ta gerek Suriye'de katili olduğu milyonlarca Müslümanın akan kanındaki parmak izlerinin karşısında adı bile anılmayacak kadar küçük çapta eylemlerdir. Tekrar altını çizelim. Bizim inancımızda öldürme yoktur, öldürmeye destek de yoktur. Ama gözümüzün içine baka baka küvözdeki bebekleri öldüren Netanyahu'yu alkışlayanların, hatta sadece alkışlamak ne, ayağa kalkıp alkışlayanların bize şu olayı niye kınamıyorsun deme hakları da yoktur. Ali Karahasanoğlu, Yeni Akit. Ali Karahasanoğlu. AK Partililer vebaldesiniz. Vekiller, danışmanlar vebaldesiniz. AK Partililer vebaldesiniz. Danışmanlar vebaldesiniz. Enver Aysever solcular vicdan sahibidir diyor. Sağcılar para gözdür diyor. Boğazın iki tarafına dizi dizi döşenmiş yalıların %80'i solcuların olduğu halde orman işgalinden villalaştırılan Acarkent'teki maliklerin, Beykoz konaklarındaki maliklerin %80'i solcular olduğu halde sağcılar paraya değer verir, solcular insana değer verir diyor. İşin içine Adnan Menderes'i katıyor, Menderes'ten bu yana diyor. Kendisini Kemalist bir solcu olarak tanıttığı halde, vicdan sahibi olduklarını iddia ettiği halde bir başbakana, iki bakana solcu olarak nasıl kıydıklarını söylemiyor. Algı operasyonuyla hadi sağcıları mahkum etsin de onun amacı klasik anlamda sağcılar da değil, dindarları mahkum etmeye kalkıyor. Ama dindarlarımız suspus, muhafazakarlarımız Milli Gazete'dekilerle, Karar'dakilerle, Yeni Asya'dakilerle suspus. Hatta Enver Aysever'e yalakalık içerikli yazılar kaleme alıyorlar. Var mı bir bahar ümidi yoksullar için diyor Ahmet Taşgetiren abimiz. Müslümanlar fıtratı, aklı ve ahlakı esas alan bir hukuk üretebilir mi diye başlık atmış.
AK Parti'den milletvekili olup şimdi o emekli maaşını huzur içinde yiyen, 5 yıllık vekillik döneminde şimdi bile olmadığını iddia ettiğin hukuku üretme adına ne yaptın diye sorsak cevap veremeyecek olan Hafız Mehmet Ocak'tan. Hazreti Ömer'i talan etmek diye yazıyor İmamoğlu Yusuf Ziya Cömert. Onların yaptıkları tüm karalamalara rağmen AK Parti iktidarında kadrolarda olan ve bu riyakarların da hedef tahtasında olan bürokratlar, bürokratların emrinde basın görevi ifa eden arkadaşlar. Tekrar hatırlatıyorum, vebaldesiniz. Ekrem İmamoğlu gibi bir şarlatan, Allah'ın suyunu parayla satıyorlar diyerek seçmenin oyunu çalabiliyorsa, Allah'ın sokağından para alıyorsun, İspark niye zarar eder ki arkadaş diyerek seçmeni aldatan Ekrem İmamoğlu. Hadi onun işi zor. Yeni çıkacak bir Ekrem İmamoğlu ülke yönetimini ele geçirirse hem milleti soyacak, hem devleti soyacak, hem de suya tarihte görülmemiş zam, İspark'a, her mala, hizmete gelen zammın iki misli zammı yapacak. Onun için vebaldesiniz diyorum. Ne yapabiliriz ki demesinler lütfen. Sözcü'de genel yayın yönetmenliği de yapan 1990'lı yıllarda Avrupa'daki çıplak kadın fotoğraflarını bavulla Türkiye'ye getirip onların altına kendi kafasındaki uçuk senaryolar eşliğinde yalan resim altları yazarak Türk gençliğini zehirlemeye çalışan Rahmi Turan'ın Nefes gazetesindeki oğlu Murat Murathanoğlu 2 hafta önce elektriğe yılbaşında %160 zam geliyor diye yazmıştı. Bekledim ki bir devlet görevlisi yalan yazmak alçaklık işaretidir, yalan yazmayın, ahlaksızlık yapmayın desin. Sahtekar adam, Türkiye'de elektrik sürekli kıyasladığınız batıdan çok daha ucuz, dar gelirli insanların kullandıkları elektriğe zam da gelmiyor. Yalıda oturanların, tuvaletinde bile klima olanların elektriğine zam geliyor desin. Bir tane açıklama yok. Karar Gazetesi Murat Murathanoğlu minvalinde haberler yaptı. Hiç utanmadılar. Bugün Hazreti Ömer'i talan etmek diye yazı kaleme alan riyakarlar hiç düşünmedi. Yalan söylemenin, yalan yazmanın bir vebali var. CHP'li milletvekilleri basın açıklaması yapıp elektriğe %160 zam geliyor dediler. Hiçbirine okkalı bir cevap AK Parti teşkilatından da, siyasi iktidarın bürokratlarından, danışmanlarından da gelmedi. Dün Akit TV'deki Manşetlerin Dili programında asgari ücret vesilesiyle söz, Türkiye'deki asgari ücret ve fiyatlar batıdaki asgari ücret ve fiyatlara geldi. Önceki yazılarımı kaleme alırken yaptığım araştırmalardaki bilgilerle Türkiye'deki elektriğin Almanya'dan çok daha ucuz olduğunu belirttim. Ama doğrusunu söylemek gerekirse Manşetlerin Dili programının video kaydının altına Almanya'dan yorum atan bir izleyicimizin dediği kadar uçuk bir fark olduğunu da tahmin etmiyordum.
Yüksel Şahin kullanıcı adıyla 2 saat önce bilgi atan Almanya'daki izleyicimiz şöyle demiş. Almanya'da asgari net maaş 1350 euro, ortalama aylık elektrik parası 110 euro. Yani yaklaşık maaşın 12'de biri. Hadi arkadaşlar, Hazreti Ömer'i talan etmek diyenden başlayalım. Müslümanlar fıtratıyla bir hukuk üretemedik diyen Mehmet Ocaktan'a kadar, solcular vicdan sahibidir, sağcılar paraya değer verir diyen Enver Aysever'e kadar, CHP'li vekillere kadar her biri çıkıp cevap versin. Türkiye'de asgari ücret 22.103 lira ve ortalama iki çocuklu bir ailenin elektrik faturası 500 lirayken, yani elektrik faturası asgari ücretin 44'te biri iken, Almanya'da maaşın 12'de biri elektriğe gittiği halde sizler bize Alman muhabbeti nasıl yapabiliyorsunuz? İzleyicimize saygısızlık, güvensizlik anlamında değil ama verdiği kısa bilginin farklı ülkelerdeki yansımasını da merak ettim. Daha derinlemesine bir araştırma yaptım. Dünya genelinde elektriğin kilowatt saati 0,162 dolar, yani 6 lira. Türkiye'de ise 0,053 dolar, yani 2,5 lira. Almanya'da 0,38 avro, yani 18 lira. Amerika'da ise 0,442 dolar, yani o da 18 lira. Dünya ortalamasının 3'te biri, Almanya'nın 7'de biri, Amerika'nın 7'de biri. Almanya'dan yazan izleyicimizin fatura bilgisi Türkiye'deki ortalama tüketimin biraz üstü olmalı ki onun verdiği fatura ederi Türkiye'deki benim verdiğim ortalama faturanın 10 misli çıkıyor. Hadi Mehmet Ocaktan, seni bekliyorum şimdi. Dinini imanını da tehlikeye sokacak şekilde sırf CHP'li Kemalistlere şirin görünmek için attığın Müslümanlar fıtratı, aklı ve ahlakı esas alan bir hukuk üretebilir mi yazı başlığının altyapısını doldur. Türkiye'de elektrik Almanya'daki elektrik fiyatının 7'de 1'i iken bizim sadece asgari ücreti Almanya'daki miktarla kıyaslama yapmamız ahlaksızlığın dik alasıymış diye bir itirafta bulun. Biliyorum, Almanya'daki asgari ücretle Türkiye'dekini de kıyasla da görelim boyunun ölçüsünü diyecekler. Biz sizin gibi kimseye yalakalık yapmayız. Gerçek neyse yazarız. Hiçbir şey gizlemeye kalkışmayız. Almanya'daki asgari ücret, Türkiye'deki asgari ücretin 3 misli. Belki Türkiye'de yılbaşında yapılacak zamla bu oran 2 misline kadar inecek. Ama biz gerçekleri yazalım. Asgari ücretteki bu fark doğru. Türkiye'nin geçmişinde AK Parti öncesinde bu makasın çok daha açık olduğu da bir gerçek. Ama bazı kalemlerde, dikkat buyurun, ahlaksızlık yapan bazı solcular gibi her üründe demiyorum, bazı ürünlerde diyorum, Türkiye'deki fiyatlar Almanya'dan çok daha ucuz. Şimdi bürokratların vebaline gelelim.
Bu gerçeklere sizler işiniz gereği belki de bizim yapacağımız araştırmalardan çok daha basit şekilde ulaşabilecek durumdasınız. Gece gündüz çalışan bir cumhurbaşkanına yardımcı olmak için, ona yönelik haksız isnatların gerçeğini ortaya çıkarmak için niçin bu bilgileri kamuoyuyla paylaşmazsınız? Sizinle birlikte bunlar bizim de basın mensubu olarak görevimiz ama lütfen sizler de biraz elinizi taşın altına koysanız. Ali Karahasanoğlu, Yeni Akit.